Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat.
Ben Davut.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine ETS'deyiz. Bugün BMW X6 M50d F16 çekeceğiz. Gazlayacağız. Yani böyle yazıyordu bunun adı. Ben hiç sürmedim bu aracı.
Ben de hiç sürmedim.
Şöyle Berlin'den nereye gidiyorduk?
Travemünde abi.
Travemünde işte öyle bir yere gidiyoruz. Çok da şeyimiz olmuyor. Önden yavaş yavaş çıksan. Böyle ben bir aracı tekrar bir çalıştırayım. Çalıştırma animasyonu böyle. 250 kilometrelik bir yolumuz var.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım çıkalım. Kaç beygirdi?
Bir öncesinde aslında yani 70'le falan gidiyorduk yani ama şimdi 150 falan.
360 mıydı? He. Evet. 370 beygir miydi? Öyle bir beygir vardı yani. 300 beygirdi de.
Aynen öyle bir şeydi.
Unuttuk.
Araba bu arada en şey 270 basıyormuş, haberiniz olsun. Ya böyle bir araba 270 ne bileyim abi. Ha, evet böyle vurmak da lazım arada bir.
Ama araç yolda hiç durmuyor ya. Yani. Şu bazı araçlar duruyor ya yolda, bu araç. Net taklaya geliriz var ya.
Abi iyi şoförsen taklaya gelmez.
Yani.
Demek ki sen iyi şoför değilsin.
Bak ya, bak ya.
<laughs> Bak hemen hemen gömüyorum değil mi böyle mor BMW'mle. Evet mor BMW mi oldu?
Benimki yeşil be. Ben biraz <laughs> sen mor pem <laughs> mor mor mor.
İyi, iyi. Moruk BMW.
<laughs> Moruk.
<laughs> Öyle bir algı var şimdi. Moruk BMW diyorum kardeşim.
Oğlum benimki yeşil. Yeşil.
Bak karşıdan geliyor <laughs> yeşilim yeşilim.
<laughs> Ay.
Ya abiciğim bakın nasıl sululuk yapıyorum. Bakın mor mor BMW'mi göster bak. Al işte adam kendisi.
Hocam yavaşlayamıyoruz Allah aşkına. 190'la ben nasıl yavaşlayayım?
Abi 50 ile gidiyorum şu anda. Daha ne yapayım?
Öyle ben de arkana giriyorum o zaman 54 ile.
Bakın arkadaşlar yani evet. Mor BMW'mle yolda gidiyoruz.
Allah. <laughs> Sen bir düzenlemedin, dur lan şimdi düzenle. Ben biraz bir basayım şöyle vites arttırarak.
Evet. Turbo sesi de var. Turbo Turabi hesabı.
<laughs> Kornası yani normal oyunun kornası değil de çoğu oyunda çalınan korna.
Evet. Turbo BMW.
Havalı kornası yok. Buna da bir Tofaş'ın havalı kornasını takacaktım buna. Ve ben arkana geleyim.
Hadi bakalım.
Demete kalın.
Evet arkadaşımız çok böyle şaka yapmayı sever.
Abi hadi bakalım deyince hep benim aklıma ve o şarkı geliyor. Oo, dönecekmişiz lan, yavaşla.
Yo.
Oğlum hiç haritaya da bakmıyorum ha.
Ben hiç yavaşlamadım valla.
Bak ya. 20 ile 30'da.
Hop drift ata ata dönüyorum. Abi 170 ile viraj dönüyorum yani. Bir el insaf artık.
Hocam benim araç niye 170? Ben basmıyorum. Klasik AbdulKadir şey.
Sen abi sen iyi. Aynen AbdulKadir Allah'ım yarabbim.
Basmıyorum ben ya. 750 beygirle basmıyorum ya.
Of be uf. Oğlum el freni çekilmiş içerisine böyle araba çok efsane duruş yap.
Onun avradını el freni niye çek dedin ya?
Of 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 of. Ha.
El freni niye çek dedin ya? Araç da hala çalışıyor. Abi araç acayip çalışıyor ya. Ya Allah, arkadan biri bana vurdu. Plakaya bak. 328. Evet. Geldik.
Evet.
Direksiyon. <laughs>
Berat'ın aynen abi. Berat'ın direksiyon hassasiyetini yaptım şu anda.
Ama ben artık kullanmıyorum sıfırdan.
Sıfırda kullanmıyor. Bakalım ben bir kullanayım. Bakalım belki ben sıfırda
Ya çok ya yine taklalara doyamayacağız ya. Yine taklalara doyamayacağız.
yaptım bakalım. Abi sen kendini takla atıyorsun. Ben hiçbir şey yapmıyorum yani şu anda var ya.
Göreceğiz. Şimdi göreceğiz. Dönmeç bir gelsin.
Dönmeç gelsin kardeşim. Dönemece 120 ile geleceksin. Yavaş yavaş giriyoruz bakalım. Ne yapacağız?
Hop böyle sollarlar.
Benzin istasyonuna gireceğiz abi.
<laughs> Orada da bir güzel taklaya geleceğim.
Benzin istasyonu. Yok abi gelmeyecek.
Hocam ne yavaş geliyor ya.
Burada her şeyi taklaya getiriyor şimdi.
Aa dönmeç var lan. Allah Allah.
Güzel. Sinyal kolları falan çalışıyor.
Sinyalimizi verelim de dur. Sinyal demişken.
Oo. Arada Allah Allah Allah.
Haritadan izliyorum. <laughs> Ne oldu ya? Bir dönmeç. Onun avradını. Oy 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 oy.
Abi araba dönmüyor. Evet. Bana diyene bakın arkadaşlar.
Ya hocam bir düzlenip geliyoruz hemen. Evet.
Abi geldik.
Kazalardan sonra 70 kilometremiz kalmış.
Abi abi. Abi donat donat dedik böyle. Bir baktık 70 kilometremiz kalmış.
Evet. Sağdan soldan dedik.
Abi üstten alta önden arkaya böyle saplayacaksın yani neyse.
Oh. Patla ki.
Neyse şimdi arabamız mor falan bizi yanlış anlayan insanlar olur. Neyse abi hiç bu işe girmiyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar donatı monatı unutuyoruz.
Allah, ambulansa çarpıyorduk.
Donatı monatı unutuyoruz arkadaşlar. Evet ben gene abo.
BMW diyoruz.
Evet ben gene
Döner mi döner? Sen yine bir taklaya gelmişsin be.
ben donat donat dedim abi.
Hadi lan son hız bu.
Taklaya geldim.
Hiç frene basmayacağım. Aa, dönmüyor ki.
Öyle deme. Öyle deme.
Hiç frene basmıyorum bak hiç.
Şöyle deme.
Sadece gazdan çekiyorum ayağımı.
Hop donat.
Hocam. Donatçı hocam.
<laughs>
Beni savurup attınız hocam.
Ha, tabii abiciğim kardeş.
Nereden gideceğiz lan?
Hop böyle beni takip edeceksin.
Yani hocam.
Evet 41 kilometremiz kalmış.
41 kere maşallah.
Evet. Ama şimdi <laughs> hocam gel sen de yönet ülkeyi hocam.
Maşallah hocam maşallah. <laughs>
Neyse şimdi evet.
O kadar girmeyelim o kadar.
Aynen yoksa alırlar bizi.
Allah.
<laughs>
Taklaya geldik taklaya.
Taklaya geldik bak. Onu dedikten sonra taklaya geliyoruz. Niye? E çünkü çok yani böyle şeyli adam abi.
<laughs>
Ne diyeceksin yani?
Erkeklerde olan şeyler adam.
Hmm.
<laughs>
Böyle.
Tut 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 tut.
Araba bu arada çok güzel bak. Şaka maka da araba güzel yani.
Evet. Araba güzel. Ama tabii bir de yolda durursa oh şöyle.
<laughs>
Anam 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 anam. <laughs>
Anam babam usulü.
Anam babam şöyle kardeşim.
Kardeş taklaya gideceksin. Taklacı. Hadi bakalım yakala beni.
Hadi bas. Hadi be memem. Hadi bas. Oğlum harbi benim araç <laughs> basmıyor lan.
Evet. Evet. Rıza Baba basamıyorum.
Aa, hadi lan viraja son hızlı döneceğiz. Hiç frene basma ya da gazdan ayağını çekme. Şimdi şimdiden dönmeye başlayalım bence. Oy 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 oy. Adam gazdan çekiyor ama yani öyle olmaz. Ulan geride kalmış.
O değil de ben direğe girdim.
En azından direğe girmişsin. Direkt bana girdi. Sen direğe girmişsin.
Ha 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 ha. Direğe.
Ve
Ve Berat'a direkt girdi hesabı böyle falan değil mi?
Polaris, Linis, Lin, abi öyle bir yere geldik.
Evet. Sıra ve Münde'ye geldik abi. Şöyle geçecek. Allah.
<laughs> İçinden geçtim lan neredeyse.
Sen kimsin? Kimin içinden geçiyorsun sen?
Evet arkadaşlar, videomuzu da burada bitirelim. Güzel bir bölüm oldu. Kanala abone olup videoya like atıp bir de videolarımıza yorum yaparsanız çok sevinirim. Davut sen ne demek istersin?
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir beğenin, yorum atın. Bir de videoyu sonuna kadar izleyin abi. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Evet. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.